İstemiyorum deyip tutmama rağmen gidip sosyal medyaya ağlayarak video atmak mı? Ben seni böyle tanımadım.
Hey deli taylar gibi şaha kalkıp da kısrağına kavuşmak istiyor ey canım canım istiyor ey.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Aras e, sevgilisinden ayrıldı diye ağlıyor. Ben de bu TikTokçuları çözemiyorum ya, bu fenomenleri. Arkadaşlar, insan özel hayatını ne bileyim tamam sever ya da şey yapar. Bence paylaşmaması lazım ya. Eğer çok canın yandıysa ne bileyim. Bana şey oyun gibi geliyor arkadaşlar valla. Siz olsaydınız özel hayatınızı böyle yayınlar mıydınız arkadaşlar, canınızdan çok sevdiğiniz birini kaybederken? Ben olsam yayınlamam. Ne bileyim. Evet arkadaşlar, abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim.